Ve ihracat rakamlarını da aldık. Türkiye'nin Ağustos ayı ihracatı yirmi bir virgül sekiz milyar dolar oldu. E, verileri değerlendirmek üzere Bloomberg H T kıdemli muhabiri Burak Karagöz'ün yanında Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe var. Burak, hoş geldiniz yayına diyeyim ve hemen sana vereyim sözü.
Ece teşekkürler. Sakarya'dayız. Sakarya Sanayi ve Ticaret Odası'ndayız. Yanımda da senin de söylediğin gibi TİM Başkanımız Sayın Mustafa Gültepe var. Mustafa Bey, şimdi rakamları açıkladınız ama Sayın Bakan'ı da bir takım serzenişte bulundunuz.
Açıkladık.
Çünkü ben şunu sormak istiyorum rakamlardan önce, ihracatçının artık e, çok fazla marjı kalmadı, çok fazla irtifa kaybetmeye başladık dediniz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bununla başlayalım.
Hmm. Ee, bakanımıza e, söylemedik, yani biz genel söylüyoruz. Bakanımızla zaten çok yakın bir şekilde çalışıyor, çalışıyoruz. Ya şunu demek istedik. Ya özellikle son iki yılda e, her teşvik platformunda anlatıyoruz, söylüyoruz. E, enflasyonla mücadele, mücadelenin sanayi üzerindeki getirmiş olduğu olumsuz katkıların yani derinlemesi gittikçe artıyor. İrtifa kaybındaki şeyimiz o. Atıyorum bir dokuz bin metre de devam ederken işte sekiz, yedi, altı aşağı doğru iniyorsun. Dolayısıyla aslında iki yıldan beri e, belli. Yani özellikle bazı sektörlerimiz, Türkiye'nin geçmişinde olan e, güzide sektörlerimiz, istihdam deposu olan sektörlerimiz vardı. Onların e, yaşadıkları sorunlar, problemler her gün defalarca bizlere geldiği için biz de e, o kapsamda onu söylemeye çalıştık. Yani farklı tedbirlerin alması lazım. Tamam, enflasyonla yapıyoruz, ediyoruz. İşte otuzlu, kırkta ama daha önce de söyledim. Yani bu taraftan özellikle sanayici tarafında kayıp var. E, sanayi tarafındaki istihdamda e, düşüş var. E, bu ne tarafa doğru artış var? Hizmet tarafında artış var. Yani biz de istiyoruz ki üretim, ihracattan gelsin artışlar. Yani oradaki o dinamiğin bozulmaması lazım. Buradaki anlatmak istediğimiz özellikle e, emek yoğun sektörler başta olmak üzere e, sanayici sektörümüz, makine, mobilya, çelik, e, kimya, <clears throat> otomotivin yan sanayisi, hazır giyim, tekstil, halı. E, sorun var bunlarda. Bunlar Türkiye'nin ihracatını dinamosu olan e, sektörler. E, bunların e, tedbiren sürekli aynı şeyler yapılıyor. Yani bir şey yok ortada. E, hep konuştuk. İşte bir rakam enflasyon aşağı düşüyor ama bu tarafta alınan bir önlem yok. İşte o önlemlerle ilgili yeni önlemlerin gelmesi gelsin ki biz de e, üretelim, satalım. Yani ihracatı o kapsamda artıralım. O yüzden bu ay eksi sıfır nokta dokuz bire yakın geldi. O bire yakın gelmesinin içerisinde de beş yüz milyon E, dolarda e, paritenin etkisi var. E, miktar bazında e, düşüş var. E, dolayısıyla hani sanayideki irtifa kaybının şeyleri budur. Yani sanayici daha umutla bakması lazım, yatırımı yapması lazım, üretimi artırması lazım. Ama günlük politikalarla e, ayakta durmaya çalışan e, bir dönemin içerisindeyiz. İki yıldan beri sona doğru geldiğini o anlamda e, söyledim. Artık yavaş yavaş biraz daha sanayi destekleyici hem finans noktasında hem de direkt destekler konusunda e, bence büyük bir beklentimiz var diye düşünüyorum.
Şimdi istihdam düşüyor dediniz. Yılbaşından bu yana düşen istihdam nerelere geldi? Yani burada da bir tehlike gördüğünüzü belirt, belirtiyor musunuz?
Şimdi overall'daki rakam da zaten geçen ay e, açıklandı. İstihdam rakamlarında bir düşme yok. Yüzde sekiz, sekiz buçuk, hatta aşağı doğru işsizlik rakamları düşüyor. Yer değiştiriyor bence. Yani bizim sektörde ben hazır giyimciyim, tekstildeyim. En az son bir buçuk yılda üç yüz dört yüz bin kişi e, bu sektörlerden gitti. Diğer imalat sanayinden çıkışlar var. Onların belki de hizmet sektörüne kayışlar var. Onları ben görme şansım yok ama toplamda yüzde sekiz buçuk oranında, sekiz buçuk oranında işsizlikler aşağı doğru düşüyor.
Yani hazır giyimde yarım milyona ulaşmak üzere mi?
Toplam tekstil, hazır giyim, işte deriyi de sayarsan, yan sanayi de sanarsan dört yüz beş yüz bin bu e, sosyal S S K'nın rakamları bunlar. Yani sonuçta e, devletimizin rakamları. Buradaki kayış, buradaki çıkışlar tüketime doğru kayıyor. Eğer toplam işsizlik düşüyorsa ona doğru kayıyor. Yani sanayicilik tercih edilen olmak sektöründen çıkıyor. Bu da e, doğru bir şey değil. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani sanayiyle bir, bir noktaya gelebiliriz. Hizmet sektörü de olsun ama sanayi de en azından paralelinde gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi rakamlara gelecek olursak nasıl rakamlar? İlk üçte bu ay bir değişiklik var mı?
İlk üçte yok. Birbirine yakın. Yine otomotiv ve kimya sanayi e, ve hazır giyim ve e, çelik sektörümüz, elektronik sektörü ilk beşi paylaştı. Birbirine çok yakın. E, sadece otomotiv sektörümüz Ağustos aylarında üç milyar dolardan aşağıya e, ihracat yapıyor. iki nokta yedi milyarla e, kapattı. E, ama bazı sektörlerimiz, işte az önce de söyledim, yirmi altı sektörün on beş tanesi bu ay eksi yazdı. on bir tanesi artı yazdı. Olabilir. Aylar bazında değişiklik olabilir. Yarı yarıya olabilir. İşte artısı fazla, eksisi e, az da olabilir ama ya bence olmamalı. Yani bir yerde bir e, sıkıntı var. Yani sıkıntının e, temeli de rekabetçilik denen sihirli kelimede yatıyor. Yani bu rekabetçilik kelimesi gerçekten çok sihirli. E, Türkiye her yerde hizmet sektörü de dahil olmak üzere rekabetçiliğini az, giderek azalarak devam ediyor. Bu da doğru bir şey değil. Yaşıyoruz biz, içindeyiz, sürekli yaşıyoruz. Fiyat problemi var, fiyat tutturma problemi var. Dolar bazında işçilik maliyetleri iki iki buçuk katına çıktı.
E, dünyada nasıl diğer rakiplerinle karşı karşıya kalırsın? Bizim mücadelemiz Türkiye'nin her tarafında rakamları farklı bir şekilde yorumlamak. Doğru bir şekilde yorumlamak. Yani sadece artı olan tarafları değil, artı ile eksiyle eksiği bir araya getirip doğru bir şekilde analiz edip ona göre hamleler yapmak diye düşünüyorum. Yani benim otuz dört otuz beş yıldan beri sanayici olarak hep anlattım, yani son iki yılda sanayi sektörleri büyük bir sıkıntı içerisinde giriyor.
Kurla ilgili e, beklentiniz ne yönde? Çünkü seneyi bitirmemize çok az kaldı.
Ya vallahi şimdi e, yukarıda makro düzeyler var. Türkiye'nin maliyet yapısı belli. Türkiye'nin rekabetçilik şartları, koşulları belli. Birim işçilik, işçilikler belli. Yani geçmiş dönemde bundan dört sene, üç sene önce olan e, ortama Türkiye gelmeli. E, kurla ilgili enflasyon en azından enflasyon paralelinde artsın diyoruz. Enflasyon artta kalsın demiyoruz. Sadece bir yıldaki artış dolarda yüzde yirmi. Enflasyon yüzde kırk kırk beşten geri geldi. Yapılan zamlar ortada. Ya bunun denge oturması lazım artık. Oturmadığı noktalarda e, yapılan şey şu: ya işletmeler ya olduğu sektörden e, çıkıyor, ya işte geçici mühlet konkordato ilan ediyor. E, bunlar görünen rakamlar. E, bunlarla ilgili bunlar Türkiye'nin değerleri. Türkiye'nin değeri olan şeylere hepimizin sahip çıkması lazım diye düşünüyorum.
Şimdi bir iki sıcak veri de sormak istiyorum. Büyüme ve enflasyon verileri geldi. Nasıl okudunuz verileri?
Ya biz ihracatçı olarak Türkiye'nin büyümesini e, takdirle e, karşılıyorum. yüzde dört nokta sekiz büyüme, büyük bir büyüme, güzel bir büyüme ama az önce söyledim. Büyümenin nereden geliyor? Önemini bakılması lazım. Büyüme ağırlıklı tüketimden gelmiş. yüzde üç nokta dördü tüketimden ve bazı sektörlerimizin yatırımından, diğeri de yatırımdan geldi. İhracatın büyümeye ya çok büyük bir katkısı olması. Net ihracat son iki çeyrekte eksi e, noktasında katkı sağladı. Dolayısıyla bizim e, büyüme mi var mı? E, var ama e, dediğim gibi yani büyümenin bileşenleri içerisindeki mutlaka üretim ve ihracatın olması lazım ve bunun en az yarı olması lazım diye düşünüyorum.
Son olarak da size şunu sormak istiyorum. Siyasi gelişmeler iş dünyası nasıl etkiliyor?
Yani atmosfer, e, bu bir hava durumu gibi bir e, söz konusu. İsteriz ki Türkiye güzel olsun, iyi olsun, herhangi bir çekişme, çatışma falan olmasın. Ve etkilediği zamanlarda herhalde tahmin ediyorum ki oluyor. Herhalde ağırlıklı işte herhalde dünden beri finans sektörünü daha fazla o anlamda etkiliyor. Borsadır ve diğerlerle ilgili ya da yapılması gereken eylemler zaman, daha fazla zaman gerektiriyor. İnşallah son olur. Nerede huzur varsa orada daha başarı vardır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Evet Ece, söz tekrar sende.
Burak, sana ve Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz ve